Klima santralinde gider ve sifon kontrolü. Klima santrali gider ve sifon kontrolü yaparken kontrol edeceğimiz ilk nokta sifonun gider hizasının altında bağlanması gerektiğidir. E, gider, gider borusundan toplu sifon cihazı aşağıda olması lazımdır. Cihaz üstünde belirtilen değerlerde statik basınç artı yirmi milimetre gibi bir değer göstermektedir. Fakat bizim burada kaidemiz olduğu için normal sifon değil de toplu sifonu kullanmaktayız. Bu toplu sifonda kontrol etmemiz gereken nokta içindeki topun doğru şekilde çalışıp çalışmadığıdır. Bu top doğru şekilde çalışmadığında şu an görevini görüyor. Görevini yapıyor. Top olmadığında veya top deliği tam kapatmadığında cihaz gider borusundan emiş yapacaktır. Bu da giderin bağlı olduğu süzgeçten koku emmesine problem olacaktır. Mahalle kötü koku, mahalde kötü koku olmasına yol açıla-, yol açabilir. Topun etrafında çok fazla pislik biriktiğinde de cihaz, e, top burada yuvasına tam oturmadığı için, e, doğru çalışmayacaktır. Bu da doğru şekilde sifon yapmayacağından dolayı, e, santralin içinde su birikmesine sebep olacaktır. Drenaj doğru şekilde olmayacaktır. Bunun topu bıraktığımız zaman topu çekip, e, vakum yapıp yapıştırması gerekmektedir. Düzgün çalıştığında drenajdan gelen su burada birikip topu kaldırıp suyun gitmesine sebep olacak. Drenaj doğru şekilde çalışacaktır. Diğer kontrol noktası da ba-, şu bağlantı elemanlarıdır. Bunlar da gevşeme veya, e, montaj esnasında da gevşek bırakılmış, bırakılmış olabilir. Buralardan herhangi bir su geliyor mu, gelmiyor mu, gevşeme var mı? Bunların da kontrolü yapılması gerekmektedir. Klima santrali bakımlarında drenaj tavası kontrolü. E, damla tutucuları söktüğümüzde drenaj tavası iyice görünür pozisyona gelmektedir. Görüldüğü gibi bu drenaj tavasında pislik zamanla birikmektedir. Santral bakımlarında bu pislikler temizlenip drenaj tavasında herhangi bir gideri tıkayacak bir şey olmadığına emin olur pozisyona getirilmektedir. Drenaj tavasının temizliği yapıldıktan sonra, e, su dökülerek testi yapılıyor. Suyun gittiği, burada topun kalktığı gözle görülüyor. Kontroller bu şekilde tamamlanmış oluyor.